Merhabalar arkadaşlar, ağaçlarla ilgili örneklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ağaçlarla ilgili internette birçok örnek bulabilirsiniz. Biz bu videoda daha çok veri yapıları derslerinde sınavlarda çıkabilecek tarzlarda bir iki örnek yapmaya çalışacağız. İlk örneğimiz ağacımızdaki eleman sayısını bulan bir fonksiyon olsun. Int eleman sayısı diyelim. Yine ağaç yıldız türünde bir p isminde eleman alalım. İlk olarak fonksiyonumuzun içerisinde bir if kontrolü yapmamız gerekiyor. If p eşit eşit nullsa fonksiyonumuzu sonlandıracağız. Return sıfırla. Çünkü bu bir rekursif fonksiyon olacak. Kendi kendini çağırdıktan sonra en sonki boş olan noda ulaştığımızda sıfır değerini döndürmüş olacağız. Else kısmını ise şu şekilde yapıyoruz. Return eleman sayısını bir kez daha çağıracağız burada rekursif olarak. Yine parametreden gelen değerimizin left'ini veriyoruz burada. Ardından bir de artı bir değerini eklememiz gerekiyor. Bu artı bir değerinden birazdan bahsedeceğim. Daha sonra bir kez daha eleman sayısı fonksiyonumuzu çağırıyoruz rekursif bir şekilde. Bu kez de p'mizin sağ koluyla çağırıyoruz. Tabi burada right'ı yanlış bir şekilde yazmışız. Bunu da tüm kodumuzda hızlı bir şekilde değiştirmek için control F tuşuna basıyorum. Şuraya doğru halini yazıyorum. H, T'den sonra denk gelmiş hızlı bir şekilde yazarken. Onu da birkaç videoda fark etmedim. Şuradan replace all dediğimizde tüm kodumuzda dokuz adet right kelimesi bulunmuş ve hepsini de düzeltmiş oldu. Kaldığımız yerden devam edelim. Fonksiyonumuz bu kadar. Peki eleman sayısını nasıl hesaplıyor fonksiyonumuz? Kendisini rekursif bir şekilde ilk önce en soldaki elemanı bulacak şekilde çağırıyor. Burada en soldaki elemanın solunda bir eleman bulunmadığı anlaşılınca sıfır değeri dönmüş oluyor. Daha sonra artı bir değeri ekleniyor. Yani o en soldaki eleman için eklenen bir değer oluyor bu. Daha sonra ise en soldaki elemanın sağında eleman var mı kontrolü yapılmış oluyor. Sağındaki elemanlar için de aynı şekilde kendini rekursif bir şekilde çağırıyor. Eğer sağında eleman yoksa buradan da yine sıfır değeri dönmüş oluyor. Bu sayede en soldaki elemanın yaprak düğümün değeri artı bir olarak sonuçlanıyor. Daha sonra buraya ulaşana kadar ki tüm çağrılan fonksiyonlar kapanıyor. Kapandığı aşamada da yine artı bir değeri eklenmiş oluyor her düğüm için. Bu sayede bize toplam eleman sayısı sonucunu dönmüş oluyor. Örneğin buraya gelen değerimiz bir kök değer olursa, yani tek elemanlı bir ağaç olursa Left'i olmadığı için sıfır değeri dönüyor. Artı bir kendisi için ekleniyor. Daha sonra da right kontrolü yapılıyor. Orada da sağ kol olmadığı için sıfır değeri döneceği için bir sonucu dönmüş oluyor. Peki kökün yanında hem solda hem de sağında birer eleman olacak şekilde toplamda üç elemanlı bir ağaç gelirse elimize ne yapacağız? Orada da ilk önce soldaki elemanları bulacak şekilde kendini yine rekursif bir şekilde çağıracak fonksiyonumuz. Solda bir tane eleman olduğu için soldaki elemana ulaştıktan sonra buradan sıfır değeri dönecek. O soldaki eleman için artı bir değeri eklenecek. Daha sonra soldaki elemanın sağında eleman varsa oradan bir sonuç gelecek. Sağında eleman olmadığı için sıfır değeri gelecek. Soldaki elemandan üretilen değer bir olacak. Ardından fonksiyon sonlanırken kök değere ulaşacak. Artı bir kendisi için eklenecek. Soldaki değerden zaten bir gelmişti. Artı bir daha iki oldu. Daha sonra sağdaki elemanlar çağrılacak. Sağda da bir eleman olduğu için artı bir de oradan gelecek. Toplamda üç değerimize ulaşmış olacağız. Bu şekilde çok sayıda elemana sahip ağaçlarda da her node için artı bir değerini ekleyerek soldaki ve sağdaki elemanları da çağırarak ağacımızın toplam eleman sayısını bulmuş oluyoruz. Şimdi bu fonksiyonumuzu gidip main içerisinde çağırabiliriz. En son şurada kalmıştık main içerisinde. Eleman sayısı fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Parametre olarak bizden ağacımızı isteyecek. Tree'yi veriyoruz. Bunu da tabii printf ile ekrana yazacak şekilde düzenlersek daha güzel olur. Sonuna ters slash n ekledim. Yüzde d ile sonucumuzu yazdıracağız. Programı çalıştırmadan şuradan bir kez kontrol edelim. Şuradaki veriler dizimizdeki eleman sayısı yediymiş. Toplamda ağacımızda da yedi eleman olmuş olacak. Programımızı çalıştırıyoruz. Şu son satırda gördüğünüz gibi yedi değeri elimize gelmiş oldu. Şunun da başına eleman sayısı bilgisini yazalım. Bu sefer de ağacın eleman sayısını artırarak sonucun değiştiğini ekranda görelim. Şurada veriler dizimize yeni bir değer olarak on üç değerini ekledim. Tabi bir de şuradaki döngümüzün bitiş değerini düzeltmemiz gerekiyor. yediden sekize çıkarmamız gerekiyor. Onun yerine şu şekilde bir kullanım yapalım. Daha doğru bir kullanım olmuş olur. Size of'la veriler dizimizin boyutunu hesaplayalım. Daha sonra bu çıkan sonucu da size of int'e bölelim. Integer genelde bilgisayarlarımızda dört byte'lık yer kaplıyor. Ama farklı sistemlerde çalışabileceğiniz için size of fonksiyonunu bir kez daha çalıştırdım. Burada dördü yazmak yerine. Bu şekilde integer veri tipinin sistemimizde tuttuğu boyuta bölmüş oldum. Şimdi bir daha çalıştırabiliriz. Gördüğümüz gibi on üç değerimiz de eklendi. sekiz sayısı da güncellenmiş oldu. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda da ağaç örneklerimizle konumuza devam edeceğiz.